Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şu elimde görmüş olduğunuz günlük bakım serumumu göstermek istiyorum. İçeriğinde 5 farklı molekülden oluşan hyaluronik asit bulunmaktadır. Ayrıca provitamin B3 ve B5 vitaminleri bulunmaktadır. Bunu günlük olarak kullanıyorum. Gayet memnunum. Yüzünüzdeki nem oranınızı ihtiyacını karşılıyor. Cildin elastikiyetini arttırıyor. Krem olarak, nemlendirici olarak kullanabilirsiniz. Sabah akşam temiz cildinize bunu uyguladığınız zaman daha güzel sonuç alacaksınız. Şöyle içini de göstereyim. Şu şekilde serum halinde. Bunu bu şekilde elinize damlattığınız zaman veya yüzünüze damlattığınızda bunu düzgün bir şekilde yüzünüze yediriyorsunuz. İsterseniz yeşim taşıyla da bunu yüzünüze yedirebilirsiniz. Düzenli kullandığınız zaman hem daha parlak, daha aydınlık bir cilt elde edeceksiniz. Hem cildinizin elastikiyeti artacaktır. Ayrıca tüm bunların yanı sıra bunu kullandığınız zaman aynı anda yaşlanma karşıtı etkisi de vardır. Eğer ki yüzünüzdeki kırışıklıklarınız varsa veya yeni başlamışsa bu serumla birlikte yaşlanma karşıtı olarak cildinizi koruyacaktır. Yaşlılık çizgilerine, kaz ayakları çizgilerine karşı da yine cildinizi koruyor. Yani tek bir serumla hem günlük olarak cildinizin nem ihtiyacını karşılıyorsunuz hem de yaşlanma karşıtı olarak cildinizi koruyorsunuz. Gayet severek kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. İçeriği özellikle çok güvenilir. Cildinizin tamamen ihtiyacını karşılayacak şekilde yapılmış içeriği. Ayrıca tüm cilt tipleri için uygundur. Herkes kullanabilir.